Sevgili arkadaşlar, Uçan Çay programına hepiniz hoş geldiniz. Şimdi elimde duran şu çay poşetini az sonra havalara uçuracağız. Dikkat!
Bildiğimiz normal demlik çay değil mi bu?
Evet efendim.
Bildiğimiz demlik poşetle bir deney yapacaksınız.
Evet.
İzliyoruz.
Yalnız bunu sakın evlerinizde denemeyin. Çok tehlikelidir. Anneni sikeyim. Sizce Ömer Bey bu uçar mı uçmaz mı?
Şimdi siz bunu uçuracak mısınız?
Evet.
Ya bildiğimiz demlik poşetin şeyi bu yani.
Şöyle bir ok okla.
İstersen o çayı kenara çekseydim biraz. Hayır, içindeki çayı.
Olsun.
Evet, şimdi görüyoruz yani demlik poşetin demliği, yani kağıda uçar mı uçmaz mı? Deneyimizi görüyoruz. Arkadaşımız çayı boşalttı. Yaktı. Gördüğünüz gibi yanıyor, yanıyor, yanıyor. Ve uçtu. Gördüğünüz gibi uçtu. Evet, hiçbir şey kalmadı. Uçtu gitti, uçtu gitti, hiçbir şey kalmadı.
Uçtu uçtu kuş oldu.
Arkadaşımız uçurdu. Tebrik ediyoruz. Bravo.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Ömer.